Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, dünkü dün kafirler ebedi cehennemde kalacak diye bir sohbet, böyle dört beş dakika bir sohbet yayınlamıştık. Ee, ona işte yorum yapıyorlar. Tabii yorum yaparken birisi şey yazmış, halisane bir yorum. Yani belki de öğrenmek için, belki de işte niyeti işin hakikatini öğrenmek. Öbürü de hasmane. O hasmane dediğimiz herhalde selefi gruplar böyle. Onlar, bunların derdi Müslümanları cehenneme atıp kafirleri cehenneme sokmak. Çok hevesliler. Çok hevesliler. Şimdi birinci şeyde, birinci, yani biz ikiye bölelim bunu. Birinci de diyor ki işte efendim Amerika'da, Avrupa'da dünyaya gelmiş bir adam, yani işte o adam kafir, oradaki adam. Bunlar yarın diyor ahirette Allah hesap sormazlar mı? Yani bizim ne suçumuz vardı, biz orada kafir yarattın diye öyle bir şey yazmış. Yani öyle bir yorum yapmış. Yani o adam niye ebedi cehennemde kalsın? Adamı orada yaratan Allah, Amerika'da, işte Avrupa'da, Brezilya'da, Rusya'da, orada onları kafir olarak yaratan Allah'tır diyor. Yani yorumda öyle yapıyor. O adam yarın hesap sormaz mı yani diyor. Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Bu aslında bu, özür diliyorum. Ben burada bir sürü hocalarımız var, büyüklerimiz var. Ee, yani akaid hocalarımız var, itikat dersleri yapan. Ama tam burada haddimizi aşarak değil de bir defa, yani sadece bir defa mahsus bu konuyla beraber şey böyle kısa ve öz, e, muhtasar olsun, yani kısa ve öz olsun, anlatmaya çalışalım. Rabbim becermeyi nasip eylesin. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Sure-i Araf'ta yüz yetmiş ikinci ayet zannedersem hatırladığım kadarıyla o ayet-i kerimede Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim dedikten sonra galü bela, evet sen bizim Rabbimizsin diye bir ayet geçer. O ayette işte zaten bu selefi grup hadis-i şerifler falan kabul, kabullenmez. Kabullenmediği için de Kur'an'ı sadece böyle yalın ayet olarak mana verir. O manayı anlamada gider. Ama hadis-i şerifler, hadis-i şerifler olursa biz peygamberi devrede çıkarmazsak Kur'an'ı iyi anlarız ve iman etmeyi de iyi biliriz. İtikat, yani itikatlarımıza düzgün olur. Orada e, Efendimiz Aleyhisselam Şerif'te buyuruyor ki Adem Aleyhisselam'ın yani sülbünde e, bütün Allah Azze ve Celle kıyamete kadar gelecek bütün insanlar tamamını çıkardığı meydana Allah Azze ve Celle onlara Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi ve oradaki bütün insanlar, Adem Aleyhisselam'ın da gelecek bütün insanlar zaten insanın atası Adem Aleyhisselam'dır. Başka atası yoktur, evveli yoktur. Evveli var diyen kafir olur. İnsanlığın tamamı Adem Aleyhisselam'ın türemiştir. Ve o bütün insanlara, yani ruhlara, bak bu bütün ruhlara Elestü bi Rabbiküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim dediğinde bütün insanlar gâlü bela, evet sen bizim Rabbimizsin dediler. Ve Allah Azze ve Celle'nin Rabliğini kabul eylediler. Alimler buyururlar ki burada gâlü neam denseydi burada kesinlik eveti olacaktı ve bütün insanlar Müslüman olacaktı. Ama gâlü bela dedi, orada biraz kararsızlık eveti olduğundan bir takım insanlar bir, o eveti ciddiye almadılar ve kafir oldular der. Burada alimlerin şeyleri var, hadis-i şeriflerde öyle anlatıyor. Ama Allah Azze ve Celle bir insanı kafir olarak kaderine yazmaz. Eğer bir insan Allah bunları kafir yarattı derse o Allah'a haşa inkar etmiştir. Bir insan benim kaderimde de filan varmış derse, benim kaderimde de içki içmek varmış derse, benim kaderimde de filan günah işlemek var derse o Allah'a iftira atmış olur. Haşa ve kella, bu da insanı küfre sokar. Ama nedir? Şu vardır. Allah Azze ve Celle onun ezeli ilminde o adamın hangi fiili işleyeceğini bildiği için onu ona yazmıştır. Yani Allah Azze ve Celle her şey ezeldir ve ebeddir. Evvelde olanları da ezelde, yani e, evvelde olanları ezelde olacakları bilebilir Allah Azze ve Celle. Celle Celaluhu Mevla'da hiçbir şey kaçmaz. E, Mevla bizim gibi değil haşa. Allah Azze ve Celle kimin ne yapacağını bildiği için, kimin kiminle evleneceğini bildiği için, kimin kafir, kimin iman edeceğini bildiği için Allah Azze ve Celle sadece fiilleri yaratır. Fiilleri yaratır derken onun kafir olacağını bildiği için ona o kafirliği yaratmıştır. Yani Amerika'da doğan bir sürü insan vardı Hristiyan ama sonra da Müslüman olmuşlardır. Allah Azze ve Celle onların Müslüman olacağını biliyordu. E, Türkiye'de yaşayan insanların şu anda yarısı demeyelim de ya, yani üçte birine yakını dinsiz kitapsız yaşıyor kardeşler. Mekke, Medine'de kafir var. Rusya'da Müslüman var. Yani bu Rusya'da yaşamakla veyahut da Amerika'da yaşamakla Mekke'de yaşamakla bir alakası yok bu işin. Yok, bu işi bir, bir şey yok. Ama şöyle de bir şey var. Sure-i İsra'da da geçer. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben peygamber göndermedim bir kavme azap etmem. Azap etmem. Burada itikat mezheplerimiz var. Bir amel mezheplerimiz var. Amel mezhebi dörttür. Yani işte Ebu Hanife'nin mezhebi, işte İmam Şafii'nin mezhebi, Hanbeli mezhebi ve Maliki mezhebi. Bu amel mezhebidir. Bir de itikatta mezhebimiz de ikidir. Birisi, birisi Maturidi, birisi Eş'ari'dir. Maturidi'ye göre, Maturidi'ye göre yani Maturidi itikadına göre İsterse Brezilya'da, isterse Amerika'da, isterse Türkiye'de, isterse Mekke'de yaşası, yaşayan bir topluluğa peygamber adına, din adına, İslam adına hiçbir şey ulaşmamışsa, ulaşmamışsa o adama peygamber gelmemiş mesabesinde Allah muamele yapacak ve o adam toprak olup gidecek. Aynı hayvanlar gibi, aynı akılla mükellef olmayan deli gibi diyoruz ya. Yani deli diyoruz. O adam deliler de işte akılla mükellef olmayan onlar hayvanlar ve peygamber ulaşmayan, İslam'da ve Pe- Muhammed Mustafa'da hiçbir şey ulaşmamış adama, yani dinden hiçbir şey ulaşmamış adama, o adam da Maturidi'ye göre toprak olup gidecek, cehenneme gitmeyecek. Ama Eş'ari'ye göre Allah Celle Celaluhu peygamber göndermeseydi, Kur'an göndermeseydi, kendini tanıtmasaydı bile Eş'ari'ye göre bir insan göklerin, yerlerin, ayların, denizlerin, ağaçların oluşumuna bakıp Allah bulmak zorundaydı. Bu Eş'ari'ye göre. Ama Maturidi'ye göre, Maturidi İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yani e, e, amel mezhebinde olanların e, evet onlar Maturidi'ye göre ameli, e, itikadımız Maturidi'ye göre. Şimdi burada şu var. Yani Allah Azze ve Celle'ye kimse hesap soramaz. Onların Allah Celle Celaluhu kafir olacağını bildiği için Allah onları kafir olarak yaratmıştır. Ama onların içinde kafir olarak doğanların, anne baba doğanında İslam'ı araştırsın kardeşim. İslam'ı araştırma zorunluluğu var.
Bugün Amerika'da, Rusya'da, efendime söyleyeyim Avrupa'nın filan yerinde bugün İslam'da habersiz, Muhammed Mustafa'dan habersiz bir kimse olamaz. Çünkü teknoloji üst düzeyde. Teknoloji yokken yine de oraya peygamberden bir haber gelmişse, tebliğ gelmişse araştırmak zorunluluğu vardır. Ama hiçbir haber gelmemişse Allah zaten ona peygamber göndermemiştir. Yani o peygamber göndermemişte kasıt peygamberden bir haberi ulaşmayana azap etmeyeceğiz diyor Allah Celle Celaluhu. Burada bu var. Bu tamam, bu şeydi, masumane bir soruydu. Kimse Allah'a Celle Celaluhu ben Amerika'da yarattım, benim bana niye azap ediyorsun deme hakkına sahip değildir. Çünkü araştırıp İslam'ı bulmak zorunluluğu vardır. Eğer bugün Hristiyanlığı yaşıyorsa orada adam Hristiyanın batıl olduğunu, yani Hristiyan Hristiyanlığı da araştırsın, İslam'ı da araştırsın. Bu sefer şu anda İslam'ın girmediği, çünkü Hazreti Efendimiz Hocam buyuruyor, güneşin girdiği her yere İslam girecek. Şu anda güneş nereye doğuyorsa İslam oraya girmiştir. Hiç mazeret kalmamıştır. Yani Allah Azze ve Celle kafirler ebedi cehennemde yakacaktır. Şimdi öbür arkadaş da, öbür arkadaş Hasmani soruyor. Hasmani soruyor. Niye? İşte e, madem kafirler diyor, yani Hristiyanlar ve Yahudilerin cehenneme girmesine ne razı değil bu. Bu daha, bu daha değil. Bu Kur'an'a muhalif. Yani Kur'an'a muhalif. Diyor ki Bakara altmış iki ve Maide altmış dokuzdaki ayetler ne olacak diyor. Bakara altmış ikide ve Bakara yani Maide altmış dokuzdaki ayetlerde Allah Azze ve Celle İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ven nasâra vessâbiîne ilâ âhir ayet devam ediyor ayet. Ee, şeydeki Maide altmış dokuzda ayet de o. Yani e, bu Yahudilik hakken, Hristiyanlık hakken olan zamanlarda yaşayan Müslüman insanlar vardı. Yani Tevrat indiğinde, Musa Aleyhisselam geldiğinde o zaman Tevrat'a iman etmişse, Musa Aleyhisselam iman etmişse o adam Müslümandır. Allah Azze ve Celle onlardan bahsediyor ki Hazreti Efendimiz onlardan bahsettiğini söylüyor ve zaten bu buna yorum yapan arkadaş diyor ki siz diyor tabii diyor hadis-i şerifsiz Kur'an okuyamazsınız diyor. Ve bizim şirk üzere olduğumuzu söylüyor. Niye? Biz yani Kur'an varken hadis-i şerife ne gerek varmış olduğunu söylüyor. Halbuki Kur'an'ı hadis-i şerifler olmadan anla, anlayamayız. Biz anlayamayız. Bu ayetin ne mana geldiğini, manaya geldiğini de bilemeyiz. Yani bu ayetin ne manaya geldiğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyuruyor. Hatta Selman-ı Farisi'nin bir uzun hayat hikayesi vardır, orada bize anlatmıştır. Yani bizden önce hangi ümmet yaşamışsa o ümmetlerin hangi ümmet kendi peygamberine, kendi kitabına tabi olmuşsa o adam Müslümandır ve cennete gidecek. O zaman da kendi peygamberine ve kendi kitabına inanmayan, bugünkü kendi peygamberine, kendi e, kitabına inanmayan gibi cehennemin dibini boylayacak. Ama biz Müslümanız elhamdülillah, günahkarız, günahlarımız olabilir. Allah Celle Celaluhu inşallah direkt cennete girmeyi nasip eylesin. Ama şurada kesinlik vardır ki Yahudiler ve Hristiyanlar, bugünkü Yahudiler ve Hristiyanlar cennetin, cehennemin dibini boylayacak. Cehennemle cennetle bir alakaları yoktur. Yani şu anda İncil'e tam uyamaz. İncil'e tam uysa da Muhammed Mustafa uymak zorunda. Çünkü İncil de tam değil şu anda.
Velev ki İncil tam olsa şu anda gene de Muhammed Mustafa'ya uymak zorunda, Kur'an'a uymak zorunda. Yani bugünkü Yahudilik de e, Hristiyanlık da batıldır. Bunları savunmaya kalkan da kafir olur. Bunların cennete girme, gireceğini iddia eden de kafir olur. Onlar da aynı onun gibi ebedi cehennemde beraber kalırlar. Ama itikat da bu, inanç da bu. Bizim olmamız gereken, Müslümanların olması gereken de bu. İnnet dine indallahil İslam. Allah indinde tek din İslam'dır. O zamanki din de, yani o zamanki dinlere de İslam deniyordu. O zaman nasıl ya işte o zaman bir dönem Yahudilik vardı mesela. Tevrat vardı, Musa Aleyhisselam vardı. Bir dönem İsa Aleyhisselam İncil vardı. Şu anda Muhammed Mustafa vardı sallallahu aleyhi ve sellem. Ve kıyamete kadar gelecek o bütün insanlara da Allah bizim peygamberimize de kitabımıza da iman etmek zorunda. Bütün kitaplara, bütün peygamberlere iman etmek zorunluluğu vardır. Vardır. Ve itikatların böyle olması lazım. Ama adam peygamberi devrede çıkarırsan, Kur'an'ı tamamıyla amel etsen, ediyoruz zaten, etmeye çalışıyoruz. Yani sen Kur'an'ı anlam- anlayamazsın. Peygamber devrede çıkardığı zaman da zındık olursun. Peygamberi, yani peygamber hadis-i şeriflerini devreye sokmadan Kur'an'ı anlayamazsın. Anlamaya çalışsan da zındık olursun. Bu bir takım böyle selefi akımı var. Bu selefi akımları e, yani selefi de, selefiler de böyle başka şeyler de var. Ben ateisti, deisti, o agnosti falan falan onlar demiyorum. Onlar zaten kafir. Onlara bir şey demiyorum. Bu selefi de böyle böyle yorum yaparsa onların birçoğu da dinden çıkıyor. Allah onların şerrinde muhafaza eylesin. Rabbim Celle Celaluhu itikatlarımızı muhafaza eylesin. Amellerimizi güzelleşmeyi, yani bize güzelleştirmeyi, daha güzel ibadet etmeyi Rabbim nasip eylesin. Böyle önünüze gelen sapık e, hoca görüntülü insanlar da dinlemeyin. Dinlememeye gayret edin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.